Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir Windows 10 bilgisayarlarda fare büyüklüğünü değiştireceğiz. Şu gördüğünüz gibi kırmızı fare. Önceki videomuzda kırmızı yapmıştı. Yani rengini değiştirmeyi göstermiştim. Bu sefer de fare büyüklüğünü değiştireceğiz. Fare ayarları yazıyoruz. Buradan fare ayarlarını açıyoruz. Açılsın. Açılıyor, açılıyor. Buradan yine aynı yere fare ve imleç boyutunu ayarla yerine geliyoruz. Tıklıyoruz işte, geliyoruz. <laughs> Burada zaten önceki videomda fark etmişsinizdir burada bir şey olduğunu. Bakın. Şimdi buradan böyle büyütebiliyorsunuz. Daha bu normalde herkese birdedir. Bak 2'ye aldım, büyüyor. Sonra şimdi 3'e alayım. Ondan sonra 4'e aldım. Bu kadar oldu. 5 bu kadar. 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15'e kadar gidiyor. Anca bu kadar oluyor. İşte saymayı öğreniyoruz. Neyse bakın. Böyle en fazla 15'e kadar oluyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sizi seviyorum. Bye bye.